Evet arkadaşlar, bugün Car Parking oynuyoruz. Araba oyunu yani. Aslında çok iyi bir oyun. Hepinize buradan merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İyiyseniz kanala abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Kötüseniz yorumlara artık bir şeyler yazarsınız kesin. Evet arkadaşlar, bugün gece saat 7'ye 47, yani 7.30 8'e gelmek üzere yani. Şimdi 70 TL'm var. Böyle start'a basıyoruz. Ve player var ya, oraya basıyorsunuz. GT var. Oraya basıyorsunuz ve oyun açılacak. Arkadaşlar ben şu anda paramı 500 yapmaya çalışıyorum. Böyle taksi oluyorum, böyle para mara kazanıyorum. Ve 500 TL olması için kanala abone atarsanız, beğeni atarsanız belki çoğalır. Evet arkadaşlar, şu anda gidiyoruz. Şurada böyle bir tane saat var. Oraya bastığınız zaman arkadaşlar şöyle gidebiliyorsunuz kendine. Kendi kendine yani gidiyor. Ben şimdi yavaşlattım. Çok iyi lan. Arkadaşlar şurada yaya yolu var, bir de taksi var. Taksi bekliyordu ve az kalsın kaza yapıyorduk. Arkadaşlar şu an şurada şu D'ye bastığınız zaman hemen R'ye geliyor zaten. Şöyle çeviriyorsunuz yukarı, hemen geliyor. Arkadaşlar şu anda taksilik yapacağız. Dur bir dakika. Oradanmış. Bence en iyisi biz yakın yapalım diyeceğim. Ama hiç yakın yok ki ya. Arkadaşlar şunu yapacağım ben. Canım bunu istedi. Arkadaşlar yalnız size ben bir şey göstereceğim. Şöyle gittiğiniz zaman şöyle hoppala atlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer oradan geçerseniz para verirsiniz. Parası da zam 75 TL. İlk başta 55 TL oluyor, ondan sonra 75 TL oluyor. Ben de siz paranızı biriktirmek için Oradan geçmeyip benim taklidimi yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle gidiyoruz. Gidiyoruz. Mesela ben buradan çıkmayacağım. Bak buradan şöyle çıkılıyor zaten. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi buradan yolcu alacağız. Yolcu tam şurada. Şuraya park etsem gelir mi? Yok. Evet arkadaşlar, şu anda gidiyoruz. Arabamızı aldık kişiyi. Arkadaşlar sizin için bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Sizi çok seviyorum. Takipçilerimi çok seviyorum. Siz de beni seviyorsanız abone ve beğeni yapmayı unutmayın. Arkadaşlar çok güzel bastık. Oğlum ya çok güzel gidiyoruz. Oğlum kaza yapacağız kesin. Arkadaşlar bir de böyle şey yollardan çok hızlı gitmeyin. Niye? Çünkü drift atarsınız, kaza yaparsınız. Yalnız arabayı tamir etmek için de 15 TL veriyor. Bunları ben size söyleyeyim. Arkadaşlar şu anda bastık. Yani gidiyoruz demek istiyorum. Arkadaşlar yalnız bu oyunlarda birazcık dikkatinizi vermeniz lazım. Ben size söyleyeyim. Mesela bak ben şu anda sizinle ilgilenseydim, tam başka yere verseydim, şu anda mesela şöyle bir karayollarından bahsedeyim. Böyle karayollardan gidiyoruz. Arkadaşlar ben bu taksi şeyini bırakayım. Kapatmam lazım. Niye? Çünkü çok şey yaparsam hem sizi bekletmiş olurum hem de zor yüklenir. Arkadaşlar şu anda çok hızlandık. Al işte. Dur. Ben buna da bir tane mantık buldum. Oğlum ben bu oyunun kralıyım lan, siz ne diyorsunuz?
Arkadaşlar, şu anda ortada bir şey var. Geçmeyin diye ama ben... Oğlum ben kralım ya. Ana, oradan nasıl geçeceğim? Arkadaşlar, abone olursanız oradan da geçebileceğim. Arkadaşlar, şu anda hızlandım. Arkadaşlar, arkadaşımız pusuyor. Çüş. Abi. Arkadaşlar, arkadaşlar, tam geldik. Ananı. Evet arkadaşlar. Şimdi hoppala. Drift atıyordum lan. Evet arkadaşlar, artık video bu kadar. Driftimizi de gösterdim. Kanala abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Hadi bay bay. YouTube adım da İsmail Egeli. Bay bay.